Bu videoda ana sayfayı oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Sayfalarımız olacak. O yüzden src klasörüne yeni bir klasör ekliyorum. Pages klasörünü veriyorum. İçerisine de yeni bir sayfa ekleyeceğiz. Home page olarak homepage.jsx diyelim. Şimdi şöyle geldim. Benim ES7 React Redux GraphQL React Native Snaps diye bir extension'ım bulunuyor. Siz de extension kısmından bu extension'ı indirebilirsiniz. Ne işimize yarayacak bu extension? Hızlıca sayfa oluşturmamızı sağlayacak. RFC dediğim zaman gördüğünüz gibi home page'imin fonksiyonunu hızlıca oluşturmuş oldum. Div içerisinde de h2 diyerek notlar diyelim. Home sayfamızda notların listeleyeceğini söyleyelim. Tabi bu home sayfasının görünür olması gerekecek. O yüzden ben app.jsx içerisine geliyorum. Şuradaki div'i kapatalım. Evet. Komple silelim burayı. Use state'e de ihtiyacım yok. App CSS'i kullanmayacağım. O yüzden bunları da siliyorum. Şöyle şimdilik silelim. Şimdi burada yönlendirme ayarlarını yapacağım. Çünkü main JSX'te benim app komponentim ayağa kaldırılıyor. O zaman ben yönlendirmeyi buradan yapabilirim. Import diyeceğim. Süslü parantez. Browser router'a ihtiyacım var. Browser router içerisine alacak bütün yönlendirme ayarlarımızı. Routes alias'ına da ihtiyacımız var ve de route'a da ihtiyacım var. Route'ları routes içerisinde tanımlayacağım. Navbar gibi her sayfada görünmesini istediğimi de browser router içerisinde tanımlayacağım. Evet. Geliyorum. Browser router diyorum. Kapatışını da yapalım. Evet, şu an bana yardımcı olmuyor Visual Studio Code. Evet, browser router'ı tanımladım. İçerisine direkt route'u tanımlayacağım. Ve ilk route'umu, ana sayfamı oluşturuyorum. Bizim path'imizi vermemiz lazım. Direkt slash diyebiliriz path'e. Slash path'ine erişim sağlandığında hangi element çalıştıracak, bunu tanımlayalım. Burada da homepage'im çalışsın diyoruz. Tabi burada homepage'i de import etmemiz gerekli. Şimdi baktığımızda notların geldiğini görüyoruz. Tabi app.css içerisinde kodlarımız var, silelim. Index.css içerisinde de kodlarımız var, silelim. Kullanacağız. Notlar gelmiş durumda.